Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle tekrardan PUBG Steam videosuna hoş geldiniz. Şuraya bir adam iniyor ve bir tane daha adam atladı sanırım. Ve yine Sanhok Kamponka, bu sefer Kamponka indik. Daha değişik bir yere ineyim diye düşündüm. Var ya. Adam. Nerede ki bu? Vay. Ben bunları almamışım. Şurada bir tane kit var ya. Evet, tıkandım. Şurada bir tane balkon var. Ha, zaten biz buradan girdik. Ya bir adam için ne kadar şey yaptım ya. O bana mı sıktı öyle? Yani hayırdır. Ha, C4.
Şu C4'ü de kullanmak nasip olmadı. Şuradan bir SKS sesi geldi. Şu taraftan. Şurada var bir olaylar da. Bir M700 bulsaydım güzel olur. Cidden çatışıyorlar mı orada? Susturuculu M4'ü var ve birini öldürülmüş olması lazım. Şu tarafta. Artık yerini biliyorum. Şöyle. Aa, alan dışı. Alan dışı, alan dışı, alan dışı ver. Tamam, at şunu. Şunu da at. Ver şunu, şunu, şunu. Aslında onları almak lazım. Şuradaki adam ne oldu ama? Aman boş ver oradaki adam. Yani arkalayacak ama artık ne yapalım? Uzak ya.
Şurada bir... Tamam, bandajı sarsın, ondan sonra buz basacağım. Silahı da bırakmaktan şimdi korkuyorum. Bu haritaya da silah bırakınca adamı vuruyorlar. Silah sesleri duyuluyor bu arada. Şuradan bir scooter falan çıksa ne hoş olur aslında. Önüme de kırmızı alanı ver zaten. Mavi alan artı kırmızı alan. Çok güzel. Bir bandaj basayım, devam edeceğim. Kırmızı alan da agresif şimdi. Ama öyle bir şey de yok yalnız ha. Hı, kalktı. Şu duvara sırtımı vereceğim. Şurada canımı basacağım. Önce bandaj. Şimdi alanın içine girmem lazım. Bütün bandajları da alamadım orada. Ha, alan geliyor. Bak git. Bak. Ne olur. Buna dokunsan ölecekti zaten. Beyler ben patlattım ha. Şş, gelmeyin hiç. Ben cidden patlattım bunu. Ama bin. Ama niye binmiyorsun? Aha adam var. Şuna binmem lazım benim.
Aha AKM. 6x'i at şunları ya. Ver 6x'i. Andrel'in şırıngasını. Tamam at. Bunu da at. Tak şunu zaten. Şunu at. Holayı ver. Holayı şuna takacağım. At. Tamam. Tamam. Sırt çantam 2 zaten. O yüzden alamıyorum bir şey. 556 ver. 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 Yürü. Yürü yürü yürü. Bir tane yara bandım var. Ya <laughs> yara bandım var. Bunu basma, bunu bas. Ne kadar uzak? Uzak ama basma onu, bunu bas. Öleceğim. Şurada şey var, araç var da. Ya var ya. Hadi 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 hadi. Oyun alanında bir dakika içinde daralır zaten. Oğlum bak git. Oğlum işin mi yok ya? Bak görüyor musun? Beni öldürecek o. Çık şuradan. Ciddi misin ya? Ya bir leşle oyun mu biter ya? Neyse artık ne olacak? Beceriksizliğim tuttu. Neyse arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayınız. İyi bayramlar. Hoşçakalın.